Arkadaşlar, bugün bu Color by Number oyununda tüm renkleri bitireceğiz. Çünkü bu panda resmi bayağı uzadı. 5-6 tane shorts videosu çektim. Hala bitmedi. Bu videoyla bitireceğim. Kapı çalıyor. Allah Allah. Hemen başladım. Arkadaşlar, bu arada bunun devamının gelmesini istiyorsanız 10 like atın. 10 like artı 15 abone olursa o zaman devamı gelecek. Ama 15 abone olmazsa veya 10 like gelmezse devamı da yok. Arkadaşlar, bu arada bunun devamını gelmesini isterseniz o zaman diğer shorts videolarına da bir göz atın. Onlara da like atın, abone olun. Renk 14'e geçtik arkadaşlar. Renk 14'ü de tamamladık. Renk 15'teyiz. Kapımı çalan bir haylaz var. Onu yakalayasım var ama şimdilik videoyu bırakıp da ona gidemem. Kapımı çalan bir haylaz var. Hemen şunları da boyayalım. Kapımı çalan bir haylaz var. Evet. Renk 18. Kaç renk var? 30'a kadar rengimiz varmış arkadaşlar. Bu resmi, bu tabloyu daha doğrusu bu videoda bitireceğiz. Diğer resimlerde, özellikle diğer büyük resimlerde bayağı işimiz olacak. Bundan daha küçük bir yok, bundan daha büyük bir tablo vardı. Onda mesela 15 renk vardı. O ikinci resimdi. Bu üçüncü resim. Onda daha az renk vardı ama o daha büyüktü nedense. Bayağı büyüktü o. Renk 22. Tamam, renk 23'teyiz arkadaşlar.
24, 25'e geçtik. 25 de tamam, başka 26 nerede? Hoppa, kesin burayı yapınca bitiyor bu. 26, 27'ye geçtik. Hoppa. 27, 28, 29 bitiyor resmimiz. Bu resim bitince bir diğer resme de göz atacağız ve bitireceğiz arkadaşlar. Son bloklarımız, son piksellerimiz tamamdır. Şimdi bunu 1200'e sattık. Bakın koskocaman bir panda. Şimdi nasıl satılmadı bu? Evet arkadaşlar, diğer resmimizi de kurduk şu an. Bayağı büyük bir resim. O şurada bir tane goril çiziyorlar. Tam karşımda bir anime sanki. Yanımdaki az önce bizim yaptığımız. Şu yanımdaki de benim demin söylediğim ikinci büyük tablo. Şuradaki de pandayı yapıyor galiba. Yürüme tuşunun olduğu, yürüme simgesinin olduğu. O da pandayı yapıyor galiba. Buradaki biri de yapalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Profesyonel ressamlık çok güzel bence arkadaşlar. Oynadığınızda profesyonel ressamlık gelirse bence mutlu olursunuz siz de. O kadar güzel bir şey ki profesyonel ressamlık. Yani o kadar güzel. Of, profesyonel ressamlık. En kötüsü de profesyonel ressamlıktayken kasması, donması vesaire. Şu ikiyi hoppa. Şöyle şuraları hemen yapacağım. Hoppa, süremiz bitti. Hoppa.
Arkadaşlar, bu arada bir tane shorts videomda söylediğim gibi editör arıyordum. Editörü buldum. Editör istifa edene kadar onunla çalışacağım. Ama eğer istifa etmezse şu anlık bir editör isteme durumum yok. Yine profesyonel ressamlık. Mükemmel bir şey ya. Şöyle ortalarda dolaşalım. Hoppa. Şu ortayı bitirebilir miyiz? Hoppa. Bitirdik. Bir bitmek üzere büyük ihtimal. Çok az kaldı. Başka bir var mı? Bir tane daha. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Şu anlık genel olarak 12 ya da 13 abonemiz var. Bunun daha da artmasını istiyorum arkadaşlar. Lütfen bunu da bana yardımcı olun. Arttırın benim abone sayımı. Çünkü çok düşük. Ve bu oyunun shorts videolarından birinde 4'te 3'lük bir kısım kaplanıyor görüntülenme. 1600'e yakın görüntülenmemiz var. 1300'ü o videodan geliyor. Diğer bu oyunun shorts videolarına da öyle görüntülenmeler istiyorum arkadaşlar. Öyle görüntülenmeler o shorts videolarına da gitsin. Daha çok görüntülenmemiz olsun arkadaşlar. Hadi bu videonun da burada sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay.